Avrupa Birliği Komisyonu, Türkiye'deki uyum mülteciler için olan sosyal yardımın, SUY, 2023'e kadar uzatılacak olacak şekilde 325 milyon euro, 5 milyar TL, ile verilen ki serbest bırakıldı, acil ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla mültecilere elektronik kart aracılığıyla nakit yardım temeline dayanan SUY'dan 1,5 milyondan fazla mülteci yararlanıyor. AB Komisyonu'nun kriz idaresinden sorumlu üyesi Janez Lenarčič, Türkiye'de bulunan hassas durumdaki mülteciler 5 yılı aşkın süredir insani yardımlarımıza güvenerek hayatlarını sürdürüyor. Onları hayal kırıklığına uğratmayacağız, dedi. SUY, mültecilerin kira ödemesi, ulaşım masrafları, faturalar, yiyecek ve ilaç gibi en önemli ihtiyaçlarını karşılayabilmelerine katkı sağlıyor. Önceki gün açıklanan fon, Türkiye'deki mültecileri desteklemeyi amaçlayan ve 25 Haziran'da duyurulan 3 milyar euro, 46,6 milyar TL, tutarındaki yeni mali destek paketinin bir parçasını oluşturuyor.